Ben Hacer Anlı Karaşal, İhraç Üsteğmen Recep Karaşal'ın eşiyim. Eşim Muğla'nın Seydikemer ilçesinde dünyaya geldi. Ee, babası bir çiftçiydi. Çiftçi bir ailenin çocuğu. Babasının kırk elli kadar keçisi, bir iki tane de ineği var. Başka hiçbir gelirleri bulunmamaktadır. Eşim ortaokul ve lise hayatında oldukça başarılı ve çalışkan bir öğrenciydi. Hatta ailedeki, sülaledeki en çalışkan öğrenci diyebilirim. Daha sonra eğitim hayatını tamamlayabilmesi için, daha doğrusu devam ettirebilmesi için kayınpederim onu lise son sınıftayken dershaneye gönderiyor. Hatta dana satıyor. Ve cemaatle herhangi bir şekilde bir bağlantısı olmayan, ilişkisi olmayan bir dershaneye gönderiyor. Eşim üniversite sınavlarına girdiği senesi Yıldız Teknik Üniversitesi makine mühendisliğini kazanıyor. iki bin on üç yılında e, üniversite son sınıftayken Hava Kuvvetleri, Deniz Kuvvetleri, Kara Kuvvetleri ve Jandarma Genel Komutanlığı'nın subaylık sınavlarına giriyor. Hava, kara ve denizin hepsinin yazılı sınavlarını geçen eşim e, sağlık mülakatlarına geldiğinde e, yok yüzünde sivilce var, yok belin ince, yok bilmem ne gibi eften püften sebeplerden dolayı eleniyor. Daha sonrasında da Jandarma Genel Komutanlığı'nın sözleşmeli subaylık sınavlarını kazandıktan sonra normal rutin iş hayatına başlıyor. Eşimin subaylığı seçmesindeki en büyük sebeplerden bir tanesi ise babasının sigortasını yaptırıp bir an önce ailesine destek sağlayabilmek için hazır meslek olan, Türkiye'de de işsizlik sıkıntısı var olduğu için mühendislere de çok fazla değer verilmediği için jandarmada istikamcı sözleşmeli subay olmayı tercih ediyor. İlerleyen zamanlarda on beş Temmuz o kötü gün oluyor ama eşim o dönemdeki curcunaya, yani darbe olaylarındaki curcunaya eş, eşim rastlamıyor. Yani biz o curcunada alınmadık. Eşim o gün Bursa'da, Bursa İl Jandarma Komutanlığı'nda görev yaparken Mudanya'da arkadaşlarıyla birlikteymiş. Hatta darbe olduğunu duyuyor. Komutanını arıyor. Diyor ki komutanım ne yapmamız gerekiyor? Komutanım demiş, demiş ki biz burayı hallettik, sizin gelmenize gerek yok diyor. Bunlar da zaten üç tane genç eğlenmelerine, yani rutin hayatlarına devam ediyorlar işin doğrusu. Daha sonra eşimin on beş Temmuz'dan sonra Bursa'dan Ankara'ya tayini çıkıyor. Yani oradaki bir birlikleri kapatıldığı için Bursa'dan Ankara'ya tayini çıkıyor ve Ankara'da görev yapmaya başlıyor. Biz daha sonra iki bin on yedinin sonlarına doğru Eylül, Ekim gibiyken eşimle tanıştık. iki bin on sekizin Haziran ayında düğünümüz oldu, yirmi Haziran'da. Gene aynı senenin iki bin on sekizin on altı Ekim iki bin on sekizde eşim gözaltına alındı ki benim hiçbir zaman unutmayacağım, hafızamdan hiçbir zaman çıkartmayacağım bir gündür. Çünkü ondan sonraki yaşadıklarımı sokaktaki köpek yaşamadı derlerse eğer benim yanımda o, o tabir çok az bile kalır. Hayatımın en, en trajik dönemleri, en travmalarımın dönemleri o dönem, o günlerde başlıyor.
Eşim gözaltına alındı. Evimize dört tane polis geldi. Ee, dedi ki işte Hacer Hanım dediler, eşinizin cebine bir yüz lira koyun, akşamleyin bırakacağız dediler. Çok emin bir biçimde. Ben zaten eşim TEM'e varmadan eşimden önce TEM'in önüne gittim. Ankara TEM'in önüne gittim. Baktım eşimi arabayla, hani aldıkları arabayı hatırlıyorum çünkü, Doblo'yu. Eşimi onunla TEM'in önüne bıraktılar. Polisler dediler ki burada beklemenizin bir anlamı yok, gidin dediler. Ee, ben zaten ilk orada bir avukat tarafından dolandırıldım. Kolumda son iki bileziğim kalmıştı. Onu da bozdurdum. O avukata verdim, zıkkım olsun diyorum. Çünkü bana dedi ki eşinizi dedi, mahkemeye çıkartmadan çıkartırız dedi. Neyse aradan üç gün geçti, beş gün geçti. Bana TEM'in önünde beklemenize gerek yok, evinize gidin dediler. Haber yok eşimden. Daha sonra abim, ben, teyzemler falan da vardı. Teyzemlerin evindeydik. Ama gece saat on ikiye doğru geliyordu. Ondan çok eminim saatten. Telefonum çaldı ve hayırdır bu saatte dedim. Telefonum çaldığında avukat. Ee, dedi ki Hacer Hanım dedi işte dedi evi şey dedi eşinizi dedi serbest, eşinize sizi görüştürecekler dedi. Eşinizi serbest bırakma durumu var dedi. Hemen dedi gelin dedi. O esnada da abim yanımda, abimle birlikte biz hemen TEM'in önüne gittik. Ankara TEM'in önünde polisler bana diyorlar ki avukatla birlikte eşine de ki etkin pişmanlıktan faydalansın. Eşime de beni uzaktan kameralardan, bu TEM'in kenarlarında bulunan kameralardan gösteriyorlar. Diyorlar ki bak karın dışarıda hamile. Daha yeni evli olduğum için çok da yeni bir gebeliğim vardı. Bir aylık kadardı. Ee, işte bak karın dışarıda hamile, bir de yağmur da yağıyordu esnada, Ekim ayındaydık. Ee, yağmur da yağıyor, bak karın dışarıda, etkin pişmanlıktan faydalan. Şu isim listesindeki isimleri söyle, çık git. Ben e, bana bunu söylediklerinde ilk önce bir afalladım. Yalan yok. Ee, hani çünkü neyle karşılaştığımızı bilmiyoruz. Abim o esnada bir kolumdan tuttu döndü, dedi ki etkin pişmanlık ne demek biliyor musun Hacer dedi. Dedim ne demek? Dedi ki ben teröristim demek ve hiçbir şekilde bu işle alakası olmayan garibanların ismini vermek demek dedi. Yani başkalarının vebaline girmek dedi. Ben de o esnada polise doğru döndüm, dedim ki eğer ki benim eşim etkin pişmanlıktan faydalanırsa ben onu boşarım dedim. Kesinlikle kabul etmem, evime de gelmesin dedim. Eşim de aynı şekilde dönmüş demiş ki ben demiş karım için demiş, hani kendi nefsim için demiş, niye demiş ahiretimi yakayım durduk yere demiş. Yani tanımıyorum ben bu insanları demiş. Bu isim listesindeki adamları tanımıyorum, nereye ismini vereyim demiş. Derken o mevzu öyle kapandı ve eşim on gün sonra tutuklandı. Ama bu arada buraya dipnot olarak şunu bir belirtmek istiyorum. Eşime istinad edilen suç, yani sıfır iki yüz on iki sıfır bir altmış iki numaradan arandın on yedi defa, hani sözlü ankesörlü telefondan arandın de, diye denilerek gözaltına alınıyor ya. Bu her nedense eşim sekizinci gündeyken etkin pişmanlıktan faydalanmayı da kabul etmiyor. Eşim TEM'de sekizinci gündeyken Demetevler Vatan Caddesi'ne giderek bu numaranın araştırılması yapılıyor.
T E M'deki tutanaklar daha sonra mahkeme kayıtlarına girdi. Çünkü numara Türk Telekom kayıtlarında çıkmayınca hakim dedi ki bir T E M'deki raporlar gelsin. Hani bu nasıl oldu merak etti. O da o bile merak etti artık. Hani bu olmayan numaradan bu çocuk nasıl arandı diye. Daha sonra daha eşimin daha o numaranın kapatıldığı ve o numaranın uydurmasyon olduğu daha eşim gözaltındayken ortaya çıktı. Polisler de zaten kendi tutanaklarında ve raporlarında bunu yazıyorlar. Peki benim eşim iki bin on dördün Mart ayında bu telefon kapatıldıysa iddianamede nasıl iki bin on dördün Haziran ayında aranmış oldu? Hem de bu aramalar iki bin on beşin Nisan ayına kadar devam ediyor. Nasıl arandı? Kapatılmış bir numara bir daha açılmamış. T E M'den geldi raporlar. T E M'den gelen raporlar da bizim lehimize gelmemize, gelmesine rağmen ByLock yok, bankasyo yok, dershane yok, vakıf yok, yurt yok. Olsa da suç değil. Her zaman bunu söylüyorum. Olmuş olsaydı da bunların hiçbirisi suç değildi. Eşime hakim diyor ki silahlı terör örgütünün üyeliğinden yargılanıyorsun. Ne demek silahlı terör örgütü üyeliği ya? Benim eşimin bir tane beylik tabancası vardı. Onda jandarma genel komutanlığı varmıştı. Burada vermişti. Burada devlet kendisiyle çelişiyor. Ne yani şimdi Türkiye Cumhuriyeti Devleti mi terörist? Kendi açtığı dershaneleri mi terörist? Hiç mi bilmiyorlardı? Bu kadar çok giden suçsuz günahsız insanın ne suçu vardı? Anadolu'dan çıkmış gelmiş kız öğrenciler, yurt yok, kalacak yer yok, anada babada para yok, cemaat evinde kaldı diye terörist deniliyor. Bu mudur adalet? Yani insanları fişleyip fişleyip işten atmak bu kadar basit mi? Bu kadar basitmiş, bunu öğrendik. Sadece bu ankesörlü dosyaların değil, darbe davalarının da uyduruk olduğunun en güzel ve en derin örneğini ben arkadaşımdan cezaevine e, birlikte gidip geldiğim, yol arkadaşlığı yaptığım, kader arkadaşlığı yaptığım arkadaşımın eşinin dosyasından bahsedeceğim. Arkadaşımın eşi sözde on beş Temmuz akşamı işte Akıncılar üstünden çıkan bir tane haritada parmak izi çıkıyor sözde. Güya on beş Temmuz'dan onu da almaya çalışıyorlar ki alıyorlar da zaten Sincan cezaevine. Daha sonra ortaya çıkıyor ki on beş Temmuz akşamı baldızının düğünü var adamın Samsun'da. Allah'tan ki düğünün kamera kayıtları falan var da adam darbeden, darbeye, dar, müebbetle yargılanmaktan kurtuldu ki üç kez ağırlaştırmış müebbetle yargılanıyordu. Daha sonra da bizimki gibi uydurmasyon saçma sapan terör örgütü üyeliğine çevirdiler, ona bile şükrettiler. Ve arkadaşımın dört aylık kucağında bir bebeği vardı. Sütten kesildi, sütten. Yani düşünün ki bu uydurmasyon davaları, davalarla karnımızdaki bebeklerimizden, çocuklarımızın vermek, vermek zorunda olduğumuz helal rızkımızdan, sütümüzden bile kesiyorlar. Yani bize analık bile yaptırtmıyorlar bunlar. Neyse, tutuklandı. Eşim tam dokuz ay boyunca tutuklu kaldı. Ankara yirmi yedinci Ağır Cezaya da düştü. Zaten ben cezaevine gidip gel gelirken eşimi görmeye herkes bana vah vah tüh tüh gibisinden yüzüme bakıyordu. Döndüler dediler ki en zor hakime, en zor mahkemeye düşmüş. Bunu hayatta çıkartmazlar diye arkamdan konuşuyorlarmış. Bir böyle, iki böyle, üç böyle derken İlk duruşmada da zaten hakim tutukluluğa devam kararı verince ben bebeğimi kaybettim. Aşırı üzüntü ve stresten. <sighs> O yüzden diyorum ya, yani yaşadığım süreç çok acıydı. Yani bir hele ki ilk bebek, ilk kalp atışı bir kadının kaybetmesi çok acı. Onu kaybettim. Daha sonra ben e, hani böyle ne derler, akıl ve ruh sağlığım zaten başımdan gitti. Hem eşin tutuklu, hem yoklukla mücadele veriyorsun. Hem bir taraftan çevre baskısı. E, o dönem kiracıydım. Ev sahibim ikide bir diyor ki siz FETÖ'cüsünüz, çıkın bu evden. Yani o, o kadar çok şey yaşadım ki. E, komşularım işte bunlar da teröristmiş, bunlar da vatan hainiymiş, bunlar da subaymış. Bir taraftan da komşu baskıları. Neyse en sonunda hakime ben mektup yazdım. Döndüm dedim ki ya eşimi terörist olduğunu bana ispat edersiniz ya da ben açlık grevlerine başlıyorum dedim. Dediğimi de yaptım zaten. otuz dokuz kiloya kadar düştüm. En sonunda hakim, oldukça da kalabalık gittik biz duruşma salonu, sağ olsun. Eşimin hem komutanı Mehmet Alkan, herkes bilir, o vardı, Müyesser Hanım vardı. Birçok kişi artık eşimin duruşmasına geldi. Döndü dedi ki ya bu çocukta hiçbir şey yok, hala niye tutuklu? İmza karşılığında eşimi bıraktılar. Eşimin ceza aldığı tarih bir Ekim iki bin yirmi. Yani mahkememiz bizim bu tahliyenin hemen akabinde bir iki yıla yakın daha devam etti zaten. Yani uzun sürdü bizim mahkeme ve tek bir dosyaydı. Daha sonra eşim tahliye oldu. Aradan birkaç gün geçti. Şöyle evde otururken döndüm dedim ki eşime. Ya dedim şu H T S kayıtlarındaki numaraya bir gidelim. Zaten H T S kayıtlarında da bizim numara çıkmamıştı. Ee, B T K'dan istendi. B T K'dan numaranın adresi geldi. Eşimle gittik, baktık kapı duvar, öyle bir numara yok. Daha sonra numaranın sahibi olan adamı gördük. Bulduk daha doğrusu. Adam diyor ki ben bu numarayı kapattıralı çok oldu. Hala mı bu numaranın derdi bitmedi dedi. Eşim eve döndükten sonra bizi zaten çok zorlu bir süreç bekledi. doksan sekiz günlük evliydik. Hem Ankara'da hem e, Muğla'da düğün yapmıştık. Gırtlağımıza kadar borç içerisindeydik. Uçan kuşa bile borcumuz vardı. Daha sonra karı koca sırt sırta verdik. Döndük dedik ki ya Allah bismillah, hani rızkı veren Allah'tır dedik. İkimiz el birliğiyle çalıştık. Çok şükür bugünlerimize borçlarımızı falan kapattık ve durumumuzu iyi kötü kimseye namerde muhtaç olmayacak şekilde toparladık. Derken eşim e, özel bir şirketin, büyük bir firma, iktidara da yakın bir firma. Eşime kimse iş vermiyor. Yıldız Teknik mezunu ama kimse iş vermiyor. Yani bizim Sosyal Güvenlik Kurumu e, başlangıcında bile ünlem işareti var. Bu bizim hani e, maalesef ihraç olduğumuz yani e, anlamına geliyormuş. Bu çok çirkin. Yani bari orada fişlemesinler.
E onu da yaptılar, kimse bize iş vermiyor. Verseler de dalga geçer gibi rakamlar. Derken eşim hani böyle e, götürü işi işler. Ama e, kendi adına değil. Farklı firmaların adına, götürü adına işler alıyorlar. Bu firmayla da beş bin T L para karşılığında anlaştı ve sadece topraklama yapılacaktı. O gün hava yağmurlu ve rüzgarlı. Yağmurlu ve rüzgarlı olmasına rağmen firma eşime baskı yapıyor. Diyor ki işi bitireceksin, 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 bitireceksin. Eşim de diyor ki ya diyor hava hem yağmurlu hem fırtınalı. Bu rüzgarda bu iş olmaz, bu havada bu iş olmaz diyor. Adam buna rağmen işte eşim diyor ki hani diyor zaten diyor bunlar diyor tutmuyor, kaynak tutmuyor diyor. Adam buna barut getiriyor. Saf içeriği, normalde termokaynak yapılırken içeriği çok az olan kız kaçıran adı verilen böyle küçük küçük barutlar kullanılır. Bu çok yoğun ve çok derin barut getiriyor. O barutu eşim dökerken o esnada rüzgardan dolayı, daha doğrusu havada biraz yağmurlu, yanmadığını fark ediyor. Eşim tam arkasını dönüyor. Bir karton gibi bir şey bulayım, hani üstüne kapatayım, yakmaya çalışalım derdine düşmüş. O esnada fark ediyor ki kıvılcımlanıyor. Yanında da iki tane yirmili yaşlarında genç delikanlı var. Onların yüzü yanacak diye çok endişe ediyor ve eşim o esnada tutuyor, onları ittiriyor. Onları ittiriyor ve kendisi duruma atılıyor. Tam böyle hani kapatayım bir şey olmasın derdine düşmüşken o esnada patlama oluyor. Bir de şans işte olacak ya. Rüzgar da eşime doğru yönünü verince o esnada da ateş direkt eşimin yüzünü yakıyor. Eliyle birlikte tutuşuyor. Eşim beni aradı, dedi ki Hacer dedi ben dedi yandım. Beni hastaneye götürüyorlar dediğinde ben ilk önce herhalde şaka yapıyor zannettim. Yani anlamadım. Daha sonra fotoğrafa baktım, ha dedim çok şükür hematemle geçecek bir şey. Hani böyle hafif bir yanık diye algıladım. Sonra bir gittim Elmadağ Devlet Hastanesi'ne, olay Lalahan'da oldu. Lalahan TÜBİTAK SAGE'de oldu. Eşim Elmadağ Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Oraya gittim, bir baktım ki eyvahlar olsun. Adamı komple zaten hani yüzünü gördüğümde döndüm, dedim ki yani dokuz ay Sincan'da yandı, bir de burada yandı dedim. Eşim o gün orada yandı, ilgili firmada kül oldu gitti. Ne bir ilgilendiler, ne bir aradılar, ne bir sordular, ne başka bir şey. Aradan ya bir gün ya iki gün eşim yandıktan sonra çalışanları beni arıyor. Diyor ki Hacer Hanım diyor şikayetçi olmayalım birbirimizden karşılıklı olarak. Ee, sizin de diyor hakkınızda çok dosyanız var diyor. Benim çok dosyam var derken neyi kastetti? İktidara yakın bir firma. TÜBİTAK'tan istediği gibi ihaleleri alıyor. İnsanlar istediği gibi köle gibi çalıştırıyor. Hele bir de K Y K'lıysa iyice vur kır, sırtına kırbacın misali. E, e, eşimin Yargıtay'da olan dosyasından başka neyi var? Bir alo bitti iş. Bu kadar. Ben burada muhalefete de seslenmek istiyorum.
Yani hiç mi beş senedir altıncı yıla girdi, hiç mi bu binlerce insanın çığlığını duymadınız? Vincin tepesi, vinç tepesine düşüp öleni mi dersiniz? Gazi mi dersiniz? Şehit yakınını mı dersiniz? Şehit eşini mi dersiniz? Kardeşini mi dersiniz? Hepsi terörist olarak fişlendi, fişlendi, yargılandı. Siz hiç iktidara muhalefet olarak şu soruyu soruyor musunuz? Ya sadece ihraç olmuş polis ve askerden bahsediyoruz. Eli silah tutanlardan, hakiminden, savcısından bahsetmiyorum. Bu eli silah tutan yüz bine yakın insan vardı ki benim, ben resmi rakamı bilmiyorum. Yani bildiğim rakamları söylüyorum, duyduğum rakamları. yüz bine yakın sadece asker ve polis ihraç oldu. on beş Temmuz'da darbe yapıldı. Bizi ankesörden toplantıya arayanlar, ByLock'tan hadi cüz okuyacağız, Kur'an toplantısı var diyenler bize on beş Temmuz darbesini mi söylemeyi unuttular? Madem biz teröristtik, madem biz darbeciydik, madem biz vatan hainiyiz, bize bunu ispatlasınlar. Bu, bu konuda da muhalefet de biraz ses çıkartsın. Şunun şurasında iki bin yirmi üçe ne kaldı? Muhalefetinden tutun da iktidarına kadar herkes bizden oy isteyecek ve hiçbirisine oy moy yok. Ben son sözlerimi söylerken hep şunu söylüyorum. Anneler, babalar, eşler. Kanun hükmünde kararnameli olan eşli evlatlarınızdan, çocuklarınızdan, eşlerinizden vazgeçmeyin. Hapishanede olanlardan vazgeçmeyin. Bunlar hiçbir zaman hırsızlık, arsızlık, yolsuzluk, suç işlemediler. Bunlar uydurma, saçma sapan devletin eliyle, kanalıyla açılan kurum ve kurumlarca fişlenerek atıldılar. Bunun yanı sıra bir de ailelerden ve hayattan ihraç oluyoruz. İş dünyasından da ihraç oluyoruz. Hayatımız zaten ihraçlarla geçiyor. O yüzden de bütün kanun hükmündeki arkadaş, kararnameli arkadaşlara sesleniyorum. Lütfen bu zor süreci el birliğiyle öncelikle muhalefeti uyandırarak. Ergenekon'un balyozu avukatı olan muhalefet bize gelince niye avukatlık yapmıyor? Onlar vatan evladıydı da biz başka bir ülkeden mi bu ülkeye transfer geldik? Biz başka bir dünyanın insanları mıyız? Onlar bu bayrağın insanlarıydı da bizim kocalarımız bu bayrağın satıcıları mıydılar? Madem ispatlasınlar. Öyleyse ispatlasınlar. Ama muhalefetinden tutun da iktidarına kadar hiç kimse ses çıkartmıyor bu duruma. Onlar ses çıkartmıyorsa biz sesimizi çıkartalım. El birliğiyle oturalım, biz hakkımızı arayalım.